Ee, Sertab'la devam ediyorum. Yalandır ama sorayım yine de yani. Özel şoförünün arabayla Sertab Erener'in ayağını iki defa üst üste ezdiği doğru mu?
Bu doğru.
Doğru. Siz arabanın dışında mı geziyorsunuz daha ziyade? <laughs> Daha ziyade pek içine girmiyorsunuz herhalde. Doğru mu sahiden?
Ya evet, gerçekten oldu. Yani yazdı ve ben böyle işte flip flop bir şey vardı, parmak arası bir şey. Arabadan alayım Serdar Bey bir durun dedim. Kapıyı açtım.
Durmadı.
Ee, kapıyı açtım. Çantamı alırken araba ayağımın üzerinden geçti.
Arkadaş zaten senin ayağın ne de üzerinden geçti.
Ya.
Senin kilon kaç?
Ya. Sonra, <laughs> sonra Serdar Bey demişim ben tabii canım acıdığı için.
Senin yaşın kaç?
O da panikten geri vitese takıp bir kere daha.
O güzel. Sen de akşam yatarken artık ayağını dürüyor böyle. O artık kağıt helva olduğu için ayağı duruyor, şöyle yapıyor, ayak açılıyor. Anladın mı? Böyle bir artık bizim ayağımız öyle. Bir şey oldu mu ayağına?
<laughs> Ya gerçekten mucizevi bir şekilde hiçbir şey olmadı.
Allah Allah, belki de o kadar küçüksün ki belki de o lastiğin dişlilerinin arasında kaldı yani. Tam oralara denk getirdi böyle ya. Tak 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 etti de gitti yani. Evet. Peki, yok güzel alkış bu, devam edebilir. Evet. Çoraplarının dikişlerinden rahatsız olduğu için çorapları ters giydiğin doğru mu? <laughs>
Ya <laughs> nereden çıktı? Bunu beklemiyordum.
Beklemiyordun değil mi? Bunu ben de beklemiyordum. Evet, çok enteresan oldu yani. Onu niye söylediysem. Doğru mu bu gerçekten de? Çorabın dikişinden rahatsız olup.
Ama bir dakika, bazı çorapların dikişleri gerçekten acıtmaz mı yani normal <laughs> giydiğimde? Çünkü kötü dik.
Ay doğru da senin ayaktan iki araba geçmiş.
Kötü dik.
Senin ayak senin ayak çorap da tutmaz normalde yani hani.
<laughs> Oh.
Sen çorabı giymiyorsun. Ayağı çorabın içine sokuyorsun değil mi? Evet. Peki doğru mu bu gerçekten de?
Ya bazen evet, spora giderken acıtıyor diye şey, tersinden giydim oluyor.
Tersinden gidin. Kuantum fiziği profesörü Alan Wolf'a gidip size yemek pişirebilir miyim dediğin doğru mu?
O da doğru. Ya ben bu What the Bleep Do We Know ya da Secret gibi filmler vardı ya.
Ne var?
<laughs>
Ne var? Hangi film var?
Konuşamıyorum o kadar korkuyorum.
<laughs> Hayır estağfurullah. Buyurun.
What,
<laughs> What the...
What the Bleep Do We Know diye bir film vardı.
Aha, o. O, onu söylesene, anlamadım ki ben onu. What the Believe the Know. Ama ne filmdi o What the Believe the Know ya?
Ne acayip filmdi o ya.
Yani biz bir şey bildiğimizi mi zannediyoruz tadında bir şey bu.
Seyredemedim ben gerçi de acayip filmdi ya. Evet.
Ee, bu kuantum teoriyi anlatan birçok profesörün gerçekten bilim adamını konuştuğu bir e, kuantumu bizim anlayacağımız dilde anlatan bir şey. Aydın, aydınlanmayı da aynı paralelinde yürüten bir şey aslında.
Evet.
Güzel bir film.
Sen anlamadığın için adama yemek mi pişireyim dedim size. Yani sen yanlış mı anladın olayı?
Yok, buraya konu <laughs> bir konferansa gelmişti. Ben de çok beğendiğim için hani daha başka D V D'lerini de almıştım. Gittim, dedim ki ben sizle tanışmak, eve davet etmek istiyorum. Ben buyum. Gelir misiniz? Eşiyle geldiler. Adamı perişan ettik gece tabii.
Vallahi de.
Ne olmadık sorular.
İçirdiniz. Ha öyle pardon. Ha.
Bitirdik yani garibim.
Ben niye yanlış anlamışım?
Biz embesillere bir bilim adamı yani.
Ben tamamen acaba fasıl falan mı yaptınız diye.
Yok, o senin tarzın. Biz fasıl, ben ona yemek yaptım adamcağıza.
Evet zaten ben de fasıla kuantum fizikçi çağırmıyorum.
Ellerimle.
Yani öyle bir şey.
Çağırmıyorsun.